Aman. Yandı da yürek aman. Yandı da yürek aman. Ay, bekledim açmadı. Dedim bari ben açayım dedim ya. Ne yapayım? Kaderime diyorlar yüz karası. Hangi dağın bir kenarı yol değil, hangi deniz bir salim de değil. Aa, bir şey unutmadım herhalde. Aa, kız peçeteyi alayım da burnum burnum akar. Aa, unuttum, peçeteyi alayım bari. Almadım bak. Peçeteyi. Alayım efendim. Aldım. Ah yudum yağcım. Ah soducum. Ah. Sen fakir zodo, ben çilekeş. Nasıl olacak kız bu? Ay, yarın bir gün de kar da yağacak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aman. Allah'a bıktım ya, yemin ederim. Bari mandalina alacağım, unutturmayın da. Ay buz gibi hava. Ne yapıyorsunuz? Bu taraftan mı güzel çıkıyorum yoksa bu taraftan mı? Ne taraftan? Ay.
Aa, minnoşa bakın. Kız motor mu sürüyorsun? Aa, motor sürüyorlarmış canım bunlar. Oo. Kız Jasmine. Görüyor musun kız, bunlar motor sürüyorlarmış minnoşlar. Ha. Ay nereye olacak Zodo ya? Hava buz gibi. Şeye. Paparonhane'ye. Paparonhane'ye gidiyorum. Vallahi hava da buz gibi ya. Yeliz, neredeydin kızım? Ay, saçım bozuldu. Kızlar bana gelirken şeyi unutturmayın kız. Ya, bir kilo mandalina alacağım ya. Mandalina bitti. Gel Yeliz. Ay Melda çok sinirliyim bak sana. Yeter. Aa! Git bana çektirenlere hesap sor. Ne fönü kız? Ne fönünden bahsediyorsun kız? Aa. Yeliz geleceksen gel hadi. Aa, bu da demez mi? Paparon hane ney? Cart ne? Curt ne? Seninle mi uğraşacağım? Bu kim o Melda ya? Hayret bir şey ya. Kalkıyor bana. Paparon hane ne? Sevmiyorum hayatım böyle.
Nedir? Öyle güzel.
Ben mi kulaklık takmıyorum canım ben. Yukkacıyı gördüm de kulaklıkla konuşuyor da. Nasıl oluyor anlamıyorum. Ama yeter yani, kim olursa olsun. Bunalttı beni ya. Aa, onunla mı uğraşacağım? Trafik de çok sıkışık. Bugün de cuma.
Hayatım buradan binsem daha da çok yürümem gerekecek. Şuradan düz gideyim bari. Ay <laughs> Cence neydi ne diyor bak. Kız buz gibi ama ne bileyim ya. Soğuk. Düşünsene. Bu gacı da baksana nevaleyi almış geliyor arkadan. Bu da mı sinyali yattı? Ne yaptı kız bu gacı? Aa. Ne bileyim kız çekirdek sinyali kazanmış markete gidiyor. Ya.
Böyle 30 lira diyor. Hadi ikinci el sana 20.
Yok kendimi gösteriyorum canım. Seyda'cığım hoş geldin. Aa, ışıklara bakın. Ne güzel. Ya ben ne yapayım kızım? O sinyale yattı. Markete gidiyor. Ben de bak bu soğukta yürüyorum. <laughs> Sinyal davası. Aa!
Ne var, ne yapıyorsun?
Merhaba, ne yapıyor?
İyi, ne olsun ya?
Niye uğramıyorsun?
Ya, uğrarım bundan sonra. Bir litrelik alıp gelir. Hastaneye gidiyorum, yine olacak.
Şimdi.
Ha.
Tamam, ben de şeye gidiyorum.
Nereye?
Karakola gidiyorum. İmza atacağım, döneceğim.
Ne işin var karakolda?
Sanatçıyım ya.
Ha.
Ondan dolayı.
İyi, tamam.
Bekliyorum ama seni.
Bugün olmaz da.
Hayır, bugün gel.
Ya bakarız.
Bugün gel diyorum.
İyi, tamam canım.
Bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Zaten numaram da var sende.
Var var var.
Tamam, hadi görüşürüz. Aa, sinyale çıktım, buldum bir tane. İnşallah düşer bana. Bu da geç saate düşerse olmaz ki. Benim komşum. Balamoz. Bari erken gelse. Kız Balamoz benim komşum da. İnşallah erken gelir ya. <laughs> Kız ne bileyim o da hastaneye gidiyormuş, iğne vurduracak. Allah verir de ellerim dondu. Bak görüyorsunuz değil mi?
Aa. Ay yeter efendim. Bir tane balamoz buldum ama geç saatte gelirse ben ne yapayım? Ama erken saatte gelirse iyi olur. Yok, Filiz alacak bana. Bu balamoz niye bakıyor kız bana? Şu. Aa. Kız elim dondu, elim. Aa, burada gayfır varmış. Gayfırmış burası. Gayfır, gayfır. Aa, mandalinayı alsam elimde yük olur mu ki bana ya? Ha? Yük olur mu ki mandalinayı alsam? Ne kadar yazıyor kız mandalina, niye kadar bu kadar pahalanmış? Oo, yarım kilo alayım bari. Merhabalar. Kim bakıyordu? Yarım kilo mandalina rica edeceğim de.
Bunlar nasıl alacağım? Kendiniz seçin.
Efendim?
Kendiniz seçmeniz lazım.
Kendim alayım. Ay, kızlar buradan mı alayım ya? Kendin al diyor bana ya. Alamam vallahi. Kendin al diyor. Hayatım manavcı yokmuş ki. Ben nasıl alayım? Ellerim dondu. Aa, elim dondu. Ya kilosu 50 TL. Tamam yarım kilo alırdım da. Ama kendin al diyor. Ben ellerim dondu ya. Neye nasıl konuşuyorum? Ha, miden mi? Miden mi nasıl gidiyorum? Ben giderim. Ne yapayım kız? Adam bana diyor ki ne? Hanımefendi diyor. Siz diyor seçin diyor. Aman siz alın diyor. Benim ellerim dondu. Ben nasıl alayım? Yani. Ellerini, ellerini Ellerini çekip benden. Aa, bu kapı. Kapı ne kapısı kız bu? Aa.
Dayıları gibi eve gelip çek yaptığınız oluyor yani. Yapmayın.
Vallahi buz gibi ya. Yüzüm de dondu. Ellerim de dondu. Aa, şugar mantı ama değil mi bu? Montunu çok güzeldi. Çok şugar mantı kız. Aa, gerçekten şugar mantı.
Efendim?
Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, siz nasılsınız? Buyurun, bir şey isteyin mi?
Aa, yok, yürüyorum.
Peki.
Spor yapıyorum. Teşekkürler. Ay ne spor ayol. Ne diyeyim yani Laço'ya şimdi? Paparonhaneye mi gidiyorum diyeyim? Spor yapıyorum dedim. Ne yapayım? Aa. Aa, ama o şey, o mantı şugardı bak. Ay ne var, keşke şeyimi verseydim kız ona. Lefontemi. Hiç aklıma gelmedi ki. Şu nasıl acaba? Ay bu Madi. Madi bu. Öbürü şugardı ama. <laughs> Evet evet. Belki bana belde verirdi. Ay aklıma gelmedi ki ya. Spor yerine öyle deseydim. Ha. Belki bana belde verirdi. Ay hiç aklıma gelmedi ya. Adam bürokratlı bir adamdı ya. Aa. Vallahi keşke öyle deseydim adama ya. Kader mahkumuyum efendim. Belki bana biraz harçlık verirdi kız. Ay nereden çıktı bu Uğur var ya, Uğur'un yüzünden spordayım dedim ha. Spor yapıyorum dedim. Aa. Ha ondan sonra şeye mi, yerlere mi atayım? Otobüse bakar mısınız? Dolu.
Uğur'un yüzünden oldu. Doğalgazın Yeliz'in yüzünden oldu. Spor öyle deseydim Laço bana belki harçlık verirdi canım. Hiç aklıma gelmedi. Bunda belde yok. Bunda belde yok. Ya ama parfümü güzel. <laughs> Demirlere mi koyuyorum? Ay az önceki Laço'ya keşke deseydim ya. Ay dedi ya nereye gidiyorsunuz? Ay spor yapıyorum diyeceğime kader mahkumuyum efendim deseydim belki Laço bana biraz harçlık vermez miydi? Verirdi kız. Aa. Köyüne ne diyor? Kız kart mı bastırayım, kart vizite mi bastırayım, dağıtayım mı, yollara mı atayım? Ha? Anlamadım. Aa, birazdan miden gideceğim ona göre ha. Şimdi normal doğal R'den konuşuyorum da. Do, re, mi, fa, sol, la, si, mi. Mi'den gideceğim şimdi. Ha. Ne kadar yürüdüm gördünüz değil mi? Ay şu beni arkasına alsa üşürüm, donarım. Ay. Dondu da dondu, dondum. Ay şu vine mi binsem acaba? Kız vine binsem? Ay ben hiç bir kere bindim de. Bu ne diyor kız? Ha? Keşke tek ev hapsi olsaydı. Ay. Şimdi şansıma 2 saat beklemeyeyim burada. Bari balamoz gelse de bana piz getirse. Yani erken gelse onu diyorum. Erken, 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 erken.
Oo. Laço beni alıkıyor da bilmiyorum. Ben kela mıyım? Laliyim. Alıktı beni bak. <laughs> Merhabalar.
Merhaba efendim.
Oturacak yer yok herhalde. Ne yapayım, ben de ayakta durayım bari. Hmm. Kızlar dolmuşa bindim biliyorsunuz. Hmm. Vallahi bir sürü şey yapamayacak şöyle. Şöyle yaslanayım bari. Ay kimse de gerime şeylikmiyor. Oo. Ben ödemeyi yapacağım da ne kadar dolmuş?
25 TL.
25 mi? Ay. Düşmeyeyim de. Düşme. Tutmazlar onu bilirsin.
Alır mısın?
Geçen de böyle bir mavilik yapmıştım biliyorsunuz değil mi?
90.
Ha, şu ablanın oturduğu yerde oturmuştum.
İki mi? İki kişi mi?
25.
50'den iki tane.
25 efendim. Oo. Ay! <laughs>
Aman dikkat. Akşam
Ay efendim.
Buradan da bir
Buyurun Kaptan Bey, 25 verdim size. Ünlü bir fenomenim ama ne yapayım, parasız fenomenim, kader mahkumuyum.
Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok.
Yani.
100'den bir.
Tamam.
Evet. Fenomenler de demek ki beldesiz kalabiliyorlar. Burada bu kadar hayranlarım var. Hiçbiri demiyor ki ne, aa, taksi parası verelim, gönderin. Dolmuşla gitme diyerekten. Hadi gene şimdi valla hava soğuk, yarın bir gün kar yağacak. Nasıl olacak bu? Cincineciğim. İzlemeye gelince izliyorsunuz. Hiç demiyorsunuz solistime taksi parası verelim de gitsin taksiyle. Dondurdunuz beni. Bundan sonra size şarkı söylemeyeceğim.
200 lira üzeri.
Tamam mı?
200 lira özel.
Teşekkür ederim.
Kız ne yapayım, yer mi var? Görmüyor musun? Herkes şeyde ayakta. Ha. Oy. Oh.
Bir önce.
Kimle? Kız o şeye aman o şimdi şeye gitti hayatım, markete gitti o. <laughs> Öyle mi yapıyor? Kız o zaman kollerler beni. Aa, o şugar mantığı yürüyordum ya. Ha, o şugardı. Gelecek olan bana o zaman. Hadi. Çok hadi. E bilmiyor musun Serçe Favori işte Madihane'de? <laughs> Cilve naz. Kız bayağı yürüdüm. Vallahi soğuk. Gerçekten. <clears throat> Yok kaptanın oradan sıcak geliyor canım. Yok yok. Abla buna minibüs mü dolmuş mu diyorlar.
Dolmuş.
Ha dolmuş sıcak. Sıcak sıcak. <laughs> Ay. Ay ne yapayım efendim. Bundan sonra size şarkı söylemeyeceğim. Gerçekten. Darıldım ya.
Duruyorum.
Aa oturan hanımefendi mi var orada? Ben oturayım bari biraz. Yok. Herhalde o da ayakta.
Buyurun.
Hmm. E güzel gacı. E tabi Serçe ben. Doğru. Benim ineceğim yer mi? Daha var. Daha neredeyiz? Aa, dur bakayım. Şu gözlerim de tam görmüyor. Ha şeyi yaklaştık sayılır ya. Abi ben Dikmen Karakolunun önünde ineceğim ha.
Anlaşıldı.
Kız köpek alınıyor mu arabaya? Şeyi dolmuşa. Taksiciler zor alıyor. Aa,
Müsait bir yerde inelim. Duruyorum.
Aurora'yı nasıl getireyim? Dolmuşa alırlar mı? Almazlar. Dönüşte bana mandalinayı unutturmayın. Bak orada manav şey eleman yoktu. Ellerim donuyordu. Bitmedi, bitmedi. Saat 10'da başlıyor. 10'da tutsam sabah 8'de serbestim. Allah Allah. Ne kadar çok meraklısınız be. Boşuna demiyorum insanoğlu için üç kapı açık. Mezarlık, hastane, cezaevi. Komik mi geliyor sana? Komik mi geliyor sana? Gülme komşuna, gelir başına. Hadi ulan. Doğru değil mi efendim? Üç kapı şey, eloğlu insan için üç kapı açık. Aa, bunlar da seceremi soruyor. Rahatsız yapıyorlar beni sinirlendirmek için.
Elimde mi tutayım Aurora'yı? <laughs> Kız karakolu niye şey yapayım? O önünde ineceğim işte. Tekrar dolmuşa bineceğim. Ha mandalinayı unutturmayın dedim, bana koli atıyorlar. Bak bu ev hapsi kaçta başlıyor? Kaç kere söyleyeceğim? 10'da. Sabah saat 8'de bitiyor. Her gün. Evet. Nada sormayın bana. Ya birkaç kişi var burada, onlara söylüyorum. Bilmiyorlarmış gibi. Bak piz de yok. İnşallah balamoz gelir yani. Erken gelirse bana pizza alıkacak. Benim komşum kız az önce gördüm ya durakta dedi ya hastaneye gidiyorum. Ha, pizza alıkacak. Balamoz. Bari erken gelse. Bak yetiş başım geldi. E haksız mıyım yani Seda? Aa.
Şarjı bitmek üzere.
Ha, ışık da güzelmiş ama. Ay abiciğim. Ay o şey müziği kapatır mısın rica etsem?
Çok mu duygusal?
Ha?
Çok mu kötü?
Hayır abi rica edeceğim ya, farkında değilim. Telif hakkı yerim ya.
Kapattım.
Tamam teşekkürler. Gelmedi, duyulmadı değil mi kızlar? Müzik sesi. Seda duyuldu mu? Duyulmadı değil mi? Ay yok teşekkür ediyorum kaptan abi. Duyulmuyordu değil mi? Aman iyi. Ha. Evet kaptan abi kapattı ya müziği. Telif yerim ya. O kadar mücadele ettim, yürüdüm, ta evden çıktım, dondum ettim. Yani. Ses gelmedi değil mi Seda? Evet. Bakayım karakola yaklaştık mı?
Dönüşte ineceğiz biraz ileride.
Ha biraz ilerideymiş. Ha evet evet. Zaten burayı çekimini yapmıştım biliyorsunuz değil mi? İzzet Yıldızhan'ın oteli. Girdim ya kız. Aa, İzzet buradayken.
Girişi yaptık bakalım.
Normalde kardeşi izletiyor, aman işletiyor burayı.
Salı randevu götüreceğiz.
Tabii bana ziyafet çektiler. Fasıl yaptık ya, duruyor ya kanalda. Var.
Kabul edeceğiz.
Hmm. Grand o neydi? Neydi otelin adı? Hilton Grand, Hilton Grand. Şeyde de var. Gazi Osman Paşa'da. Akay'da da var. Aa burada efendim bir abicim burada ineceğim ya ben. Evet. Kızlar videoma son veriyorum çünkü Paparonani'yi de çekecek değilim. Hadi kendinize iyi bakın. Çıkışta görüşürüz.